Arkadaşlar tekrar merhaba. Miele triflex H X iki ve Dyson on beşin testlerine devam ediyoruz. Ee, daha önceki çay çekme videosunu birinci kademede yapmıştık. Şimdi ikinci kademede yapacağız. Ee, yine ikisini de ikinci kademede başlatacağım. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Ee, üçüncü kademede ikisinin de çekim gücü çok iyi. Ayrıca üçüncü kademede e, batarya daha az gidiyor. Üçüncü kademe o yüzden çok fazla kullanılmıyor. Şimdi ikinci kademede ikisinin de testini yapalım. Gördüğünüz gibi ikinci kademede de iki süpürge için e, halıyı çok iyi tutuşu var. E, iki süpürge için de halının diğer kenarına basmak zorunda kaldık. Şimdi bıraktıklarına bakalım. Evet, şimdi bu sağ taraf Dyson V on beşin bıraktığı, halıda bıraktığı çay. Miele triflex H X ikiye bakalım bıraktığı çaya. Evet arkadaşlar, e, ikinci kademenin de bu şekilde çekim gücü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.